Ortalama aylık hostel konaklama fiyatları nedir? Ev tutmak isteyen biri ne kadar masraf eder başta?
Şimdi öncelikle tek gelen ve bütçesi olmayan arkadaşlara hostel öneriyoruz yalnızca. Diğer bütün arkadaşlarımızı ev bulmaları konusunda tavsiyeler veriyoruz. Hostel ücretleri aylık ortalama 200 euro. 180, 220, 200 değişiyor. Kişi tekse kısa bir süreliğine bir aylık vesaire bir hostel kalabilir. Ama biz şunu tavsiye ediyoruz. 200 euro bir hostele vermektense bir ev arkadaşı bulunarak, eğer yoksa burada edinerek, bizim de zaten gruplarımız, çevremiz var. Ve bu şekilde ev kiralayan çok arkadaşımız var. Bizim gruplarımızdan, diğer kuryelerimizle tanışarak. Ev kiraları da 400-450 euro bandında. Hostele 200 euro vermektense iki arkadaşın bir ev tutması çok daha mantıklı. Ev sahibinden yapılan kiralamalarda bir kira ve bir depozito isteniyor. Emlakçılar ise yarım kira emlakçı komisyonu isteniyor. Bazı ev sahipleri yardımcı oluyorlar. Depozitoyu ikiye bölüyorlar. 2 ay ödüyorsunuz. Bazıları 2 aylık depozito istiyor ve peşin olarak istiyor. Bu tamamen ev sahibinin inisiyatifinde. Aynı zamanda hostelde bir ay idare edip burada kendi gözüyle, kendi eliyle bölgelere hakim, evleri gözüyle görerek de ev kiralayabilir. Bu da daha güzel bir seçim.
Son olarak Sırbistan'a kuryelik yapmaya gelmek isteyenlere tavsiyelerin neler olur?
Tek bir tavsiyem olur. Hiç düşünmeden gelsinler. Orada malımız var, nasıl olacak, eşyalarımız var, işte bazı böyle şeyler duyuyoruz ama inanın arkadaşlar, kaybettiğiniz her gün size daha fazla zarar ettiriyor. Burada inşallah çok daha güzellerine sahip olabilirsiniz. Alım gücünüz çok daha yüksek olur. Özellikle çocuklu ailelere kesinlikle tavsiye ederim. Çocuklarınıza yeni bir gelecek, 3 dil öğrenme fırsatı, Türkçe, İngilizce, Sırpça. Birçok sektör var girilebilecek, iş kurulabilecek, çalışılabilecek. Gerçekten çalışmak isteyen, gerçekten geleceğini düşünen hiç kimsenin sorun yaşayacağını, aç kalacağını düşünmüyorum. Sadece güvenilir kişilerle yola çıkmaları lazım. İnşallah bir yolumuz bir yerde kesişir. Birlikte bir şeyler yaparız. Kimseye mahcup olmayız. Bugüne kadar da olmadık. Ne dediysek yaptık. Sayfamızdan da bütün referanslarımızı, bütün başarılarımızı arkadaşlar görebilir. Umarım her şey çok güzel olur. Atladığımız bir yer varsa lütfen siz de yorumlarda yazın. O soruları da ekleyip bir part 2 yapabiliriz. Sürçülisan ettiysek affola. Instagram, YouTube, TikTok, Sırbistandayız. Aynı zamanda Sırbistan'da kurye olmak sayfalarımızı takip edin. İnşallah bu video bir yerde karşınıza çıkar. Size yol gösterir, eğitici olur, yardımcı olur. Bir arkadaşınız, dostunuz, kardeşiniz, abiniz olarak. Kimsenin kötü olmasını istemem. Herkesin sorumlulukları var, hayalleri var, istekleri var.
Teşekkür ederiz bizi bilgilendirdiğiniz ve sorularımıza cevap verdiğiniz için.
Rica ederim.
Çok sağ olun. Öpüyorum sizi.
Eğer yeni sorularınız olursa bana sorun. Arkadaşlar için cevaplayayım. Ama şu anda 2 saat harcadım.
Tabii ki, tabii ki.
2000 dinar para kaybettim. Onu sizden tavsiye edeceğim.
Tabii, tabii, tabii.
Teşekkür ederim.